Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda V I P yayınlarının A Y T üç kurumsal denemesinin geometri çözümünü yapacağız arkadaşlar. Evet, yirmi yedinci sorumuza bakalım. A B C dik üçgen vermiş, B C bir santim vermiş, X diyor kaç santimdir diyor sorumuzda. Peki öncelikle buraya bakıyoruz. Buradaki açı alfa vermiş. Biz sin alfa neye eşittir? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. E, B C uzunluğu bir olduğu için o zaman C D uzunluğu ne olacaktır? Sin alfadır diyoruz. Burası nedir? Sin alfa. Burası ne alfa ise o zaman komşu dik kenar uzunluğu da burası da ne olacaktır? Kos alfa olacaktır diyoruz. Çünkü sin kare alfa kos kare alfa toplam bire eşittir. Dolayısıyla sin alfaya kos alfa olacaktır. Dikten dik inmiş. O zaman ne vardır burada? Öklit bağıntısı vardır. Öklit bağıntısı nedir? Yüksekliğin karesi, yani sin kare alfa neye eşittir? X çarpı cos alfaya eşittir diyoruz. Buradan x'i çektiğimiz zaman x eşittir diyoruz. Sin kare alfa bölü cos alfa diyoruz. Peki şimdi şıklara baktığımız zaman e, A şıkkına bakıyoruz özellikle. Sekant ne demekti? bir bölü kosinüs demekti. Eksi cos alfadır burası. E, bu, bu da ne olacaktı? Bu da bir eksi cos kare alfa bölü nedir? Cos alfadır. E, bir eksi cos kare alfa da sin kare alfaydı. Dolayısıyla sin kare alfa bölü cos kare alfa olacaktır. Yani bizim istediğimiz de bu. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz. yirmi sekizinci sorumuza bakarsak burada kesinin eşit açıdakilerden hangisidir diyor. Bu ifademiz A olsun dersek o zaman tanjant A eşittir kök üç diyoruz. Tanjant A kök üç o zaman buradan A ne olacaktır? altmış derecedir diyoruz. Tanjant, tanjant altmış kök üçe eşittir. Buradaki ifadede B dersek ne olacaktır? O zaman sin B eşittir bir olacaktır. Sinüs B bire eşitse o zaman buradan B açısı ne olacaktır? doksan derece olacaktır. Çünkü sin doksan bire eşittir. Buradaki ifadede C dersek ne olacaktır? O zaman kotanjant C eşittir. Ne olacak? bire eşit olacaktır. Buradan hangi açının kotanjantı bir dediğimiz zaman kot kırk beş biri verecektir. Yani buradan da ne olacaktır? C eşittir kırk beş derecedir deriz. Şimdi A altmış artı B doksan bölü C kırk beş toplamı oranını istiyor. Burada ne olacaktır? yüz elli bölü kırk beş olacaktır. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman ne olacaktır? beş ile öncelikle sadeleştirsek otuz. beş ile sadeleştirirsek dokuz olacaktır. Buradan da cevap nedir? on bölü üçtür diyoruz. yirmi dokuzuncu sorumuza baktığımız zaman cos iki alfa artı yirmi beş sin iki alfa yirmi üç olduğuna göre diyor. Tan alfa değeri kaçtır diyor.
Biz buradan yarım açı formülünü yazıyoruz. İki parantezinde kos kare alfa eksi diyoruz sin kare alfa olacaktır. Artı diyoruz. Bunu da nedir? elli çarpı sin alfa çarpı kos alfa diye yazabiliriz. Eşit eşittir diyoruz buradan. Şöyle düzenleyelim. Ne olacaktır? Buradan da yirmi üç çarpı yirmi üç parantezinde ne olacaktır? Sin kare alfa artı kos kare alfa diye yazabiliriz. Sin kare alfa artı kos kare alfa diye yazabiliriz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun açılımını yazdığımız zaman buradan yirmi üç sin kare alfa var. Eksi iki sin kare alfayı da bu tarafa atarsak ne olacaktır? Toplam yirmi beş sin kare alfa olacaktır. yirmi beş çarpı sin kare alfa. Ondan sonra buradan iki kos kare alfa diğer tarafa atıyorum. Eksi olarak geçecektir. Buradan da yirmi üç kos kare alfa var. Ne olacaktır? Toplam e, yirmi bir kos kare alfa olacaktır. yirmi bir kos kare alfa. Peki elli sin alfa çarpı kos alfayı da diğer tarafa eksi elli çarpı sin alfa çarpı kos alfa olacaktır diyoruz. Eşittir diyoruz, sıfır olacak. Denklem çözümüne baktığımız zaman yirmi beş sin alfayı beş sin alfa çarpı beş sin alfa diye yazabiliriz. Bunu da biz yedi kos alfaya yirmi bir kos kare alfaya da yedi kos alfa çarpı üç kos alfa diye yazabiliriz. Peki buradan ne olacaktır? Eksiye eksi olacaktır. Yani buradan eksi on beş sin alfa. Buradan da yirmi, otuz beş kos alfa toplam ne olacaktır? Eksi elli sin alfa kos alfa olacaktır. Buradan burasını eşittir sıfır düzenlersek ne olacaktır? Buradan beş sin alfa eşittir diyoruz. Ne olacaktır? üç tane kos alfaya eşittir diyoruz. üç kos alfa. Buradan ne olacaktır? Tanjant alfa her tarafı kos alfaya böldüğüm zaman tanjant alfa eşittir üç bölü beş olacaktır diyoruz. Peki diğerini yaptığımız zaman buradaki işlemi yaptığımız zaman buradan da sin alfa bölü kos alfa yani tan alfa diyelim kısacası. Tanjant alfa ne olacaktır? yedi bölü beş olacaktır. Ama burada tan alfa yedi bölü beş alamayacaktır. Çünkü alfa sıfır ile pi bölü dört yani kırk beş derece arasında. Yani alfa kırk beşten küçük. Alfa kırk beş derece olsaydı tanjant kırk beşten bir olacaktı. Ama kırk beşten küçük olduğu için o zaman tanjant alfa yani ne olacaktı? birden küçük bir değer. yedi bölü beş birden büyük olduğu için bu değeri alamayacaktır. Dolayısıyla cevabımız tan alfa üç bölü beştir diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Evet, otuzuncu sorumuza bakalım. A B O merkezi çemberin çapı vermiş. A C'de kırk derece vermiş. Benden alfa istiyor. Şimdi kırk ise gördüğü yay ne olacaktır? A D yayı seksen derecedir diyoruz. Çevre açı kırk, gördüğü yay seksen. Merkez açıda gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. O zaman buradaki açımızdan olacaktır seksen. Alfa ise ters açıdan buradaki açıdan olur alfa. Bir üçgende iki iç açının toplamı dış açı seksene eşittir. Yani o zaman on artı alfa neye eşittir? seksene eşit.
O zaman buradan alfa açısı ne olacaktır? yetmiş derecedir diyoruz. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz. Evet, otuz birinci sorumuza baktığımız zaman analitik düzlemden noktalarından geçen doğru diyor. Eksenleri C ve D noktalarında kesmektedir diyor. Öncelikle A ve B'den geçen doğru denklemini yazacağız. Y'ler farkı yani on sekiz eksi dokuz diyoruz. Böyle x'ler farkı bir eksi eksi iki diyoruz. Yani bir artı iki olacaktır. Buradan dokuz bölü üçten ne olacaktır? Eğim üçtür diyoruz. Peki ondan sonra eğim ve bir noktası birbirinden doğru denklemini yazacağız. Yani eğimi üç diyoruz. Eğimi üç ve B nereden geçecek? Eksi ikiye dokuz noktasına geçen doğru denklemini yazıyorum. Dxgen x noktası yazarsan eğim üç eşittir diyorum. Y eksi dokuz bölü y'ler farkı bölü x'ler farkı x artı iki diyoruz. Buradan düzenlersek ne olacaktır? Denklemimiz üç x artı altı eşit olacaktır y eksi dokuza. Bu tarafa atıyorum, ne olacaktır? üç x artı y artı on beş eşittir sıfırdır diyoruz. Doğru denklemi düzenledik. Şimdi bu doğru denklemin eksenleri kestiği noktalar C ve D noktalarmış. Eksenleri kestiği noktalar bulmak için ne yapıyorum? Önce x'e sıfır yazıyorum, y'yi buluyorum. Y kaç? O eksi on beş olacaktır. Sonra y'ye sıfır yazıyorum. X'i buluyorum. X eksi beş olacaktır diyoruz. Eksenleri kestiği noktalar y'yi eksi on beşte kesiyor. Burası y eksi on beşte. X'i de eksi beşte kesiyor e, vermiş. X de eksi beşte. Yani burası burada kesiyor. Buradan geçen doğrumuz bu şekildedir. Ve bizden C D noktalarının arasındaki uzaklık, yani buradaki uzaklığı istiyor. E burası beş, burası on beş uzunluk olarak ne olacaktır? Bu uzunluğumuz beş kök ondur diyoruz. Yani cevap beş şıkkıdır diyoruz. Evet, otuz ikinci sorumuza bakarsak aşağıdaki şekilde O merkezi çember E T noktasında A B C dik üçgenin hipotenüsü olan B C kenarına teğettir diyor. O merkezi çemberimize bakarsak yarıçap ne? altı. Ben O'dan aşağıya inersek ne olacaktır? Burası da yarıçap altıdır diyoruz. Peki devam edelim. O zaman ben diyorum ki A'dan da bir dikmeyi de kendim iniyorum. Yani burası altı ise burası da ne olacaktır? altı. Yarıçap altı. Buradaki yarıçaptır O. A'da yarıçap altı. O zaman aşağı indiğimiz zaman bu uzunlukta ne? Zaten dikdörtgenden altı olacaktır diyoruz. Şimdi ne oldu peki? Dikten dik inmiş. Öklit bağıntısını kullanabiliriz. Burasına ben A dersem altının karesi otuz altı eşittir A çarpı sekiz olacaktır diyoruz. Çünkü burası da sekiz birim. A çarpı sekiz. Buradan ne olacaktır? A uzunluğu otuz altı bölü sekiz olacaktır diyoruz. otuz altı bölü sekiz ne olacaktır? dörde bölü dokuz bölü ikidir diyoruz. Burası ne? dokuz bölü iki. Peki buradan Pisagor bağıntısını yazarsak altı dokuz bölü iki ise bu uzunluk ne olacaktır? on beş bölü iki olacaktır diyoruz. dokuz, on iki, on beşin yarısı, yani burası on beş bölü ikidir deriz. A B C dik üçgen diyor. Çevresini istiyor. Bu uzunluğumuza bakarsak altı sekiz ise bu uzunluk da toplamda ne olacaktır? A C uzunluğu on birimdir. Şimdi dik üçgen çevresini e, toplayacağız artık. Toplarsak ne olacaktır? Burası on artı, burası sekiz artı on beş bölü iki, dokuz bölü iki, yirmi dört bölü ikiden artı on iki olacaktır. Buradan da çevremiz ne olacaktır? otuzdur diyoruz. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz. otuz üçüncü sorumuza baktığımız zaman O bir, O iki ve O üç çemberlerin merkezleri vermiş. O iki T, T M noktası. Çemberine belgelenmiş ve merkezleri diğer çemberlerin üzerinde olacak şekilde üç tane çember çizilmiş ve bazı bölgeler boyanmıştır diyor. Şimdi buraya baktığımız zaman buradaki çemberlerin merkezleri e, ne olacaktır? Birbiri üzerindedir. Yani yarıçaplar ne olacaktır? Hepsine eşit. R, R, R'dir. Burada ne oldu? Eşkenar üçgenler oluşacaktır diyoruz. Peki bir e, eşkenar üçgenler oluşuyorsa buradaki altmış derecedir. altmış derecedeki yayın uz uzunluğu ne olacaktır? Pi r bölü üç diyoruz. Çünkü toplam üç yüz altmışa karşılık iki pi r gelirse o zaman altmışa karşılık ne olacaktır? Pi r bölü üç gelecektir. Buradaki yayın uzunluğu da ne olacaktır? Pi çarpı r bölü üç olacaktır. O zaman burası ne olacaktır? iki pi r bölü üç. Aynı şekilde burası da ne olacaktır? iki pi r bölü üç. O zaman buradaki yay toplamda ne olacaktır? dört pi r bölü üç diyoruz. Burası dört pi r bölü üç. Sağdaki yeşil bölgenin çevresi on sekiz pi. Burası pi r bölü üç. E burası da pi r bölü üç. Ne oldu? Toplam altı pi r bölü üçten iki pi r oldu. iki pi r neye eşittir? on sekiz pi'ye eşitmiş. O zaman buradan r kaç olacaktır? dokuz olacaktır diyoruz. E, yarıçapımız ne? dokuz. Diyor ki soldaki kırmızı bölgenin diyor e, çevresi diyor kaç santimdir diyor. Soldaki kırmızı bölgeye baktığımız zaman burası pi r bölü üç. E burası da pi r bölü üç. Aynı şekilde burası da pi r bölü üç ve burası da pi r bölü üç. Buradaki kırmızı bölge toplam kaç bölgeden oluştu? bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş pi r bölü üçü bizden soru istiyor. R'yi dokuz yazarsak burada ne olacaktır? E, dokuzu üçe böldük üç, beş ile çarparsak burada cevap on beştir diyoruz. Yani cevap B şıkkıdır diyoruz. otuz dördüncü sorumuza baktığımız zaman A B C'de bir kare vermiş. A B E D yaylı çemberin merkezi vermiş orada bize. Ben A ile E noktasında şöyle çizdiğimiz zaman ne olacak burası? Yarıçap, burası da yarıçap. Bu uzunluktan olacaktır. Yarıçaptır. Burada ikizkenar Üçgenler oluşuyor. Ben buradaki açıyı alfa dersem buradaki açımız da ne olacaktır? Alfa olacaktır. Aynı şekilde beta dediğimiz zaman buradaki açı da ne olacaktır? Beta olacaktır. E burası doksan. E dörtgen iç açılar toplamı üç yüz altmıştan dolayı iki alfa artı iki beta toplamı ne olacaktır? iki yüz yetmiş derece olacaktır. doksan ise geriye iki yüz yetmiş kalacaktır. E ne olacaktır? ikiye böldüğümüzden alfa artı beta toplamı nedir? yüz otuz beş derecedir diyoruz. Dikkat edelim, buradaki açı yüz otuz beş derecelik bir açı. E biz burasını uzatalım. Şöyle uzatalım. Ve buradan D'den bir dikme indiğimiz zaman dış açı özel açı kırk beş derece. Özel açı gördük. Karşısına dikmeye indik. Şimdi doksanı gören altı kök iki ise kırk beşi gören ne olacaktır? altı. Burası da ne olacaktır? altı olacaktır. altı, sekiz. O zaman burada B ile D köşeler arası uzaklığı çizdiğimiz zaman şöyle B D köşegeni ne olacaktır? on olacaktır. B D köşegeni on ise yarıçap ne olacaktır? beş kök ikiye. Burası da beş kök ikidir diyoruz. Bizden aynı şekilde burası da ne olacaktır? beş kök iki olacaktır yarıçap. Şimdi karenin içerisinde bir nokta alınmış. Burada bir E noktası ve köşeler çizilmiş. Ne olacaktır? Karşılıklı köşeler çizilen uzunlukların karelerin toplamı, yani beş kök ikinin karesi artı x'in karesi neye eşit olacaktır? Buradan ikinin karesi artı altı kök ikinin karesinin toplamına eşittir diyoruz. E noktasından köşelere çizilmiş. O zaman karşılıklı köşelere çizilen uzunluklar toplamı birbirine eşittir diyoruz. beş kök ikinin karesi ne olacaktır? ellidir. Artı x kare eşittir ikinin karesi dört, altı kök ikinin karesi de ne olacaktır? yetmiş ikidir diyoruz. elliyi çıkarttığımız zaman ne olacaktır? yirmi iki, dört, yirmi altı olacaktır. Yani x kare eşittir yirmi altıdan x nedir? Kök yirmi altıdır diyoruz. Yani cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Evet, otuz beşinci sorumuza bakalım. A B C üçgen vermiş. A E E C uzunluğu, A D B C uzunluklar eşittir demiş sorumuzda. Analitik düzlemdeki verilere göre diyor A B C üçgenin çevresi diyor kaç birimdir diyor sorumuzda. Şimdi E noktası dokuz on iki, bu ne demektir? Aşağı indim. Burası x dokuz, y'si nedir? on iki. Peki ben burasını şöyle çizersek ne olacaktır? dokuz on ikiden bu uzunluk kaç? on beş birim değil. Burada da diktir doksan derece. Bakıyorum doksan derece var. Tabanda iki kenar eşit. O zaman muhteşemden dolayı bu uzunluk da on beş. Burası da ne olacaktır? on beş olacaktır. Peki diğerine bakalım. Diğerinde de eksi on altıya on iki vermiş. Yani burası uzunluğumuz on altı. Buradaki uzunluğumuz da nedir? on iki. on iki on altıdan dolayı bu uzunluk nedir? yirmi. E burada da yine muhteşem çıkıyor. Burası da doksan derece. O zaman bu uzunluklar da yirmi yirmi olacaktır diyoruz. E yirmi ise buraya ne kalacaktır? Aynı şekilde on altı olacaktır. Ve burası da ne olacaktır? Buraya da dikkat edelim, dokuz olacaktır diyoruz. Şimdi A B C üçgenin çevresini toplayalım. Yani A B uzunluğu ne? kırk birim artı A C uzunluğu ne? otuz birim artı B C uzunluğumuza baktığımız zaman on altı, on altı, otuz iki artı on sekiz ne olacaktır? elli olacaktır. E bizden bunların toplamı ne olacaktır? yüz yirmidir diyoruz. Yani cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Evet, otuz altıncı sorumuza bakalım. A B ve A C doğrularını çizmiş bize. A B ve A C doğruları A noktasında kesmiş. Bize soruda diyor ki yukarıdaki dik koordinat sisteminde verilenlere göre O A uzunluğu diyor kaç birimdir? Dikkat edersek A B doğrusunun eğimi eksi x'in katsayısı A bölü y'nin katsayısı ne? Eksi B'den. A B'nin eğimi A bölü B. A C'nin eğimine baktığımız zaman burada eğim eksi B bölü A oluyor. E dikkat edelim, eğimler çarpımı ne olacaktır? Eksi biri veriyor. A B'nin eğimi A bölü B. A C'nin eğimi de eksi B bölü A. Yani eğimler çarpımı dik, yani eksi biri verdiği için o zaman bu burası ne olacaktır? Diktir diyoruz. Yani bu doğrular dik kesiyor. Doğruların eksenleri, yani x ekseni kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır yazıyoruz. Y'ye sıfır yazdığımız zaman x'i kestiği nokta ne olacaktır? altı, yani eksi altı olacaktır diyoruz. A B'de x'i kestiği nokta ne olacaktır? altı. Yani burası ne? altı olacaktır. Y'ye sıfır yazdım. A X eşittir eksi altı A olacaktır. Eksi altı A'dan yani A'lar da sadeleşirse x eşittir eksi altı. Yani burası altı birim. Diğerine baktığımız zaman A C'de de yine y'ye sıfır yazdığımız zaman B X eşittir altı B'den burası ne olacaktır? altı olacaktır diyoruz. Buradan da B X eşittir altı B olacaktır. E burada B'ler de yine sadeleşir. X eşittir ne olacaktır? Burada da altı olacaktır. E doksan derece var. Tabanda iki kenar eşit. Muhteşemden dolayı O A uzunluğu da ne olacaktır? Eşit. O da altı birimdir diyoruz. otuz yedinci sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde A B C D dikdörtgenin A köşesi x ekseni üzerinde, B ve C noktaları ise diyor D doğrusu üzerindedir diyor sorumuza. D noktasının koordinatı eksi yirmiye üç vermiş. Ben buradan bir de indiğimiz zaman ne olacaktır? Y'si burada üç birim olacaktır. X'i de eksi yirmide olacak. Bu uzunluğu da D A uzunluğuna eşit. Burası da tek çizgi olarak gösterelim. Şimdi biz buradan ne yapalım? Açıları yazarsak harflendirme yapıyorum. Alfa doksan buradaki açımız ne olacaktır? Beta. Beta doksandan buradaki açı da alfa. Aynı şekilde burası da doksan olacaktır. Alfa doksandan buradaki açı da beta olacaktır. E beta doksan, o zaman burası da nedir? Alfadır diyoruz. Dikkat edersek burada doksanı gören tek çizgi, doksanı gören tek çizgi. O zaman bu üçgenler eş üçgenler olacaktır. Onu da şöyle göstereyim. Burada beta'yı gören üç ise o zaman burada da beta'yı gören bu uzunluğumuz da ne olacaktır? Şöyle gösteren burası da üç birim olacaktır. Biz B'den bir dikme indiğimiz zaman ne olacaktır? Orta tabandan bire iki oranı var. üç ise burası ne? altı olacaktır diyoruz. E, toplam bu uzunluğumuz eksi yirmi idi. Yani Buradan buraya kadar olan uzunluğumuz eksi yirmi yani yirmi birim. Ben buraya A dediğimiz zaman ne olacaktır? Burası da aynı şekilde A olacaktır. O zaman burası da aynı şekilde A'dır o zaman. O zaman buraya ne kalacaktır? İçeriye yirmi eksi iki A kalacaktır. Bakıyorum dikten dikilmiş. Yani o zaman Öklit bağıntısı altının karesi otuz altı eşittir diyoruz. yirmi eksi iki A diyoruz. yirmi eksi iki A çarpı ne olacaktır? iki A olacaktır. iki A çarpı yirmi eksi iki A. E buradan ikiler ve yine ikiye böl. Yani dörde bölüyorum. dört ile sadeleştirdiğim zaman dokuz eşittir. on eksi A çarpı ne olacaktır? A olacaktır diyoruz. A ile on eksi A'nın çarpımı dokuz ise o zaman buradan A kaç değerini alır? bir değerini alır diyoruz. A'ya bir değerini yazarsa ne oldu? Dikkat edelim. D doğrusu, D doğrumuzun x ekseni kesti nokta bir, y ekseni kesti nokta üç kesmiş. Denklemi yazarsa x bölü bir artı y bölü y ekseni kesti nokta üç eşittir birden denklemi çözebiliriz. E burada ne olacaktır? üç x artı y eşittir üç olacaktır. Yani o da üç x artı y eksi üç eşittir sıfırdan. Yani cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Evet, otuz sekizinci sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde bir A noktasının orijine uzaklığı diyor. X ekseni uzaklığının iki katıdır diyor. Şimdi bir analitik düzlem çizelim. Şimdi sorumuzda bize diyor ki analitik düzlemde A noktamızın diyor. Burası A noktamızın orijine uzaklığı diyor. Şöyle orijine uzaklığı. X ekseni uzaklığın diyor. Burada x ekseni uzaklığının iki katıymış. Ben buraya A dersem burası ne olacakmış? iki A'ymış. A iki A ise o zaman burası ne olacaktır? A kök üç olacaktır. otuz altmış doksan özel üçgen olacaktır. Burası A kök üç. Diyor ki A noktasının diyor. Bu sefer Y ekseni uzaklığı diyor. Y şöyle yeşille gösterelim. A noktasının Y ekseni uzaklığı nedir? A kök üç. Uzaklığının A kök üçü neye oranı? X ekseni uzaklığına oranı. X ekseni uzaklığı da ne olacaktır? A'ya oranı. O da cevap kök üçtür diyoruz. Yani cevabımız D şıkkıdır diyoruz. otuz dokuzuncu sorumuza bakalım. Taban yarıçapı dört birim, yüksekliği iki kök beş birim olan dik dairesel koninin yanal alan diyor kaç birim karedir diyor. Pisagor bağıntısını yazarsak öncelikle burada ne olacaktır? dördün karesi iki kök beşin karesinden bu uzunluğumuz ne? altı birim olacaktır. otuz, on altı, yirmi, otuz altıdan altıdır. Peki ne olacaktır şimdi? Yanal alan neye eşittir? Yanal alanımız pi çarpı R çarpı L'nin çarpımına eşittir diyoruz. Burası R, burası da L ana doğru olmak üzere. Yanal alan, yanal alanı pi R R'dir diyoruz. Buradan pi çarpı diyoruz. R'si kaç? dört çarpı L'si de kaç? altı olacaktır. O da cevabımız yirmi dört pi'dir diyoruz. Yani cevap C şıkkıdır diyoruz. Evet, kırkıncı sorumuza bakalım. Çapı on sekiz santim olan bir küren diyor. Çapı on sekiz ise yarıçap ne olacaktır? Şöyle gösterelim. Yarıçap dokuz olacaktır diyoruz. Bir kürenin merkezinden beş santim uzaklıktaki kesit alan diyor. Merkezden beş santim uzaklıkta bir kesit şöyle alınmış. Şu şekilde gösterelim. Yani şurası ne olacaktır? beş birim.
E, yarıçapta kaç? Şöyle gösterelim. Yarıçapımız da dokuz. O zaman biz buradan şöyle çizersek buradaki kesitimizin yarıçapına da ben R dersem, buradan Pisagor bağıntısını yazdığımız zaman ne olacaktır? R kare artı beşin karesi yirmi beş eşittir dokuzun karesi seksen bire. Buradan ne olacaktır? R kare eşittir seksen bir eksi yirmi beş olacaktır. O da da ne olacaktır? altı elli altı olacaktır diyoruz. R kare elli altıymış. Bizden de peki buranın kesit alan bir dairesel dilim oluşuyor. O da pi r karedir alanımız. E, R kare elli altı ise ne olacaktır? Cevabımız elli altı pi'dir diyoruz. Kesit alanımız. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Evet değerli öğrenciler, bu videomuz da burada bitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz.